Merhaba arkadaşlar. yirmi beş Aralık iki bin yirmi. Ee, çok badireli bir yıl yaşadığımız pandemi süreci ve birçok süre evde hapis kalmak gibi olaylar. Bunun da dışında hem ülkemizde hem de dünyada çok farklı olağanüstü doğa olayları da oldu. Ee, İnşallah iki bin yirmi yılı biter ve iki bin yirmi bir bizlere e, güzel bir yıl olarak e, hayallerimizi ve umutlarımızı daha kolay elde edebileceğimiz bir yıl olarak gel-, e, gelir. Bu videoda sizlere arkadaşlar e, oksalik asit e, süplimasyon dediğimiz, yani oksalik asit buharı hakkında bilgi vereceğim. Ee, önceki videonun birinde e, görselde nasıl yaptığımı e, anlattım ama fazla detay verememiştim. E, hem de oksalik asit damlatma hakkında da e, birkaç cümle etmek istiyorum. Arkadaşlar, e, varroa mücadelesinde e, en önemli etken maddelerden biridir oksalik asit. E, çünkü e, sentetik olarak üretilse de doğada karşılığı olduğu için e, oksalik ve formiğe e, organik asit deniyor. E, bunu demelerinin bir diğer amacı da bal mumunda tutunamayarak e, bir süre sonra e, buhar olup uçması. Yani kalıntı sorunu neredeyse yok denecek kadar az. Ama şunu da unutmamak gerekir. Dünyada hiçbir ürün, yani herhangi bir canlıya zarar veren hiçbir ürün e, tamamen yüzde yüz organik diyemeyiz. Ama dünya literatüründe e, arıcılığın e, kabul gördüğü, e, buna e, bilim dünyasında onay verdiği e, organik asit olarak ele aldığımız iki taneden bir tanesi, iki organik asitten bir tanesi oksalik asit. E, eğer bir kişi ben sertifikalı e, e, arıcılık, e, organik arıcılık yapmak istiyorum diyorsa ya da diyecekse oksalik asit ve formik asit kesinlikle vazgeçilmez ürün. E, diğer türlü e, esansiyel yağlar, e, doğada bulduğumuz e, farklı bitkilerin e, kovana duman olarak ya da e, üzerine konarak uygulanması falan hepsi hikaye arkadaşlar. Dünya buna e, inanmıyor. E, iki bin yirminin son e, ayında, yani Aralık ayı ile itibaren e, Fransa e, E, Tarım Bakanlığı büyük bir karar alarak arıcılıkta kesinlikle e, bakanlık onaylı varroa ilaçları listesinin dışına çıkmayı yasakladı. E, arılıkların e, yani arıcının elinden arılarının alınmasından tutun da yüz elli bin euroya kadar cezalara e, varan e, bir e, uygulama getirdiler ve bunu yapacaklarına inanıyorum ben. Çünkü e, daha farklı şekilde kontrol sistemleri çalışıyor adamların. Düşünebiliyor musunuz? yirmi tane arılı, arınız var. Siz ilaç kullanmayacağım diye e, kendinizden, kendi arılığınızdan ziyade çevre arılıklara da zarar veriyorsunuz. Siz kendi kendinize verdiğinizin cezasını değil, çevreye verdiğinizin cezasını çekmek amacıyla konulmuş bu büyük yüz elli bin euroluk bir rakam bence. Çünkü varroa sadece size değil, çevre arılıkları da felaket şekilde yayılıyor. Yani bunu Covid on dokuzda gördüğümüz gibi varroa da aslında fela, çok aşırı şekilde yayılabilecek bir kapasiteye sahip bir canlı. Şimdi bu önceden videosunu çektiğim dört mevsim bir koloni kolonimiz. Bu videomuzda arkadaşlar bu sezonun son videosu olacak. Final yapacağız sezon iki videolarına. İnşallah sezon üç videolar olarak bu koloniden ve zaman zaman da diğer kolonilerden e, video çekmeye başlayacağız. Bu koloni en iyi kolonilerimden biri arkadaşlar. E, hepsi böyle değil tabii ki. E, maalesef bir tane de kolonim e, tabii ki de arıcı olarak başta benim hatam e, nazara gitti. üç analı koloni söndü arkadaşlar. E, felaket bir varroa varlığı oluştu. Büyük ihtimalle e, o koloni de bunun kadar güçlüydü. E, büyük ihtimalle e, varroa sorunu olan e, zayıflama e, imaresi gösteren farklı bir arılıktan ya da e, e, nasıl denir, bacaların içinde ya da duvar kovuklarında ya da ağaçların kovuğunda olan bir koloniyi yağmaladı son e, onuncu aydan sonra. E, bir varroa yükü büyük ihtimalle oluşmuş. E, çünkü aylık tepsileri kontrol ettiğimde onuncu ayın sonunda bir şey yoktu. E, on birinci ay içinde e, felaket şekilde arı eridi. E, diğer hiçbir kolonimde yok. Bir tanesi bunu yapıyorsa ve aşırı bir varroa varsa, ben varroa geçmişimi de kontrol eden ve sürekli takip eden biri olarak bunu yaşıyorsam, e, bunun hani kendi hatam tabii ki bir kenara koyup e, es geçmemek kaydıyla ama e, büyük ihtimalle o büyük ihtimalle e, bu yüz elli bin euro cezanın kesilme sebebi de budur aslında. E, Dışarıdaki serseri, serseri arılıklardan bizim arılığımıza gelecek e, sorun. E, şunu da unutmayın arkadaşlar. Sönen koloni eğer e, benim diğer arılarım fark etse de ve yağmalasaydı o varova topluluğu diğer kolonilerime de geçecekti. Şükür e, iki haftadır takip ediyorum. E, diğer kolonilerimde varova artışı yok. E, bir uygulama yaparken e, arıcılık için elimizde iki tane unsur var arkadaşlar. Arı için mi bir şey yapacağız? Parazitler ya da hastalıklar için mi e, uygulama yapacağımızı e, bilmemiz lazım. Arı için herhangi bir e, koloni yönetimi yapacaksak arının yaşam döngüsünü ve florayı güzel takip edip bilinçli şekilde hareket etmek gerekiyor. E, diğer taraftan parazitlerle alakalı mesela biz bugün varova için bir uygulama yapacağız. E, e, varova ya da güve olabilirdi bu ya da herhangi bir yaba, yabani eşek arıları ya da sarıca falan olabilirdi. Yapacağınız parazit mücadelesini arkadaşlar, bugün varova için diyorum, yaşam döngüsünü biliyor olmak gerekiyor. Ee, diğer parazitlerden varova kendini ayırt eden bir unsur arkadaşlar. Arı olmadan yaşayamıyor ve varovanın yaşam döngüsünü arının yaşam döngüsüyle e, beraber irdelemek lazım. E, on ikinci ayın sonuyuz arkadaşlar. yirmi, yirmi bir Aralık'ta e, gündüzlerin en kısa, gecelerin en uzun olduğu yere geldik arkadaşlar. Doğada canlılar bunu bizim bildiğimiz kadar iyi biliyorlar. E, şu anda doğada minimum şekilde kuluçka faaliyeti var. Bu bizim arımız için de diğer canlılar için de hem soğuk olması hasebiyle hem de doğadaki yiyecek kıtlığı sebebiyle farklı canlılar uyuyorlar. E, kış uykusuna yatıyorlar. Bizim arılarımız yarı uyuşuk şekilde uyumasalar da e, salkımdalar ve e, hem, hem yem yok, hem soğuk, hem de gün ışığının az olmasıyla birlikte kuluçka faaliyeti minimum seviyede. E, iki bin yirmi yılı benim adıma kötü bir e, kış sezonuna başlangıç oldu. on birinci ayda e, iki gün don yaşadık arkadaşlar. Devamındaki üç dört gün gibi bir süre sonra tişörtle çalışacak bir e, hava oluştu. on dokuz yirmi derecelere çıktı. E, on birinci aydaki don olayı e, kendini e, otomatikmen e, silmiş oldu arkadaşlar. Normalde geçmiş yıllardan biliyorsunuz aralığın beşin, dördünde beşinde oksalik asit yaptığım zamanlar vardı. E, Devamında aralığın şey Kasım'ın sonunda hafif bir don oldu. Aralığın başında don oldu. Ama e, devamında tekrar arkadaşlar aralığın onunda on beşinde e, havalar bir, bir nebze de olsun e, tekrar ısındı. Felaket bir şekilde, yani buna arıcılık adına güzel olarak baksak da varroa adına olumsuzluk, e, polen akımı olup arılar çok güzel polen taşıdı. Bundan üç gün önceydi galiba. E, anarı kutularını e, eve götürdüm arkadaşlar. Anarı kutuları bile çok güzel polen taşıyordu. E, şimdi hani belki yavru bitmemiş olabilir. Çünkü güçlü bir koloni bu koloni. E, ama bu saatten sonra da asla bitmeyecek arkadaşlar. Bu, buraya geldiğimizde bitmediyse eğer, hani benim bölgem için diyorum, büyük ihtimalle avuç içi kadar da olsa her zaman yavru olacak bu saatten sonra. Çok mesela bu saatten sonra ne diyelim, on beş yirmi günlük soğuk hava dalgalarının sürekli olacağı yerler hariç bu saatten sonra Türkiye için söylüyorum, ülkemizde de büyük ihtimalle yavru kesilmeyecek çoğu yerde. Eğer oksalik asit yapmayanlar varsa ve eğer bu saatten sonra iki üç yani iki üç hafta boyunca, dört hafta boyunca soğuk hava dalgalarının gelme ihtimali yoksa kesinlikle e, bu hafta ya da önümüzdeki hafta en geç oksalik asit uygulamalarınızı ister damlatma olsun, ister e, süplimasyon dediğimiz dumanlama sistemiyle olsun yapıp bırakmanız lazım arkadaşlar. Çünkü kuluçka faaliyetiyle birlikte oksalik asitteki verimlilik çok aşağılara inmiş olsa da e, en azından e, arıların üzerindeki olan varovaları öldürüp e, bir nebze de olsa arıları e, rahatlatmak gerekiyor. Çünkü içerideki oluşabilecek çok küçük bir el, el içi kadar yavru e, ne kadar varova varsa hepsinin içeriye gireceği ve genç işçi arıların, yani daha doğrusu ilkbahardaki e, aşırı atağı yapacak, e, süt üretecek, işçi arılara bakacak yavrular aslında bu arılar. Bunların çok kaliteli şekilde yetişiyor olması gerekiyor. Ve kış mevsiminde bizim fazla yapabileceğimiz bir şey yok. En azından varovasız başlaması gerekiyor. Ee, tepsi şu şekilde arkadaşlar. Ee, bu koloninin tepsisi. Gördüğünüz gibi e, şu anda hava dört derece arkadaşlar. Evden çıktığımda üçtü. Buraya gelince dört derece oldu. Ee, bir disk, iki disk, iki, pardon, bir, iki, üç, dört, beş, altı disk. Bu tarafta da arı yayılmış. altı diskte arı var arkadaşlar. Tepsiden baktığım haliyle. Ee, içeride de dört günde dört tane varova düşmüş. Doğal varova ölümü arkadaşlar. Buna e, en son Kasım'ın başında bir uygulama yaptım. iki aydır hiçbir şey yapılmıyor. E, normalde şu anda bulunduğumuz gün itibariyle e, zarar eşiğinin sınırında e, buna vara, e, buna ister yavru olsun ister yavru olmasın herhangi bir etken maddeyle varova ilacı yapılmak zorunda. İsterse varsayalım ki bir çerçeve arı kuluçka olsun bile ben buna herhangi bir uygulama yapmak zorundayım. Ee, hava dört beş derece diyelim, on derece diyelim. Ee, bu mevsimde bu şartlarda çalışabilecek tek etken madde arkadaşlar e, oksalik asit. Başka da diğer e, ürünler çalışmıyor. Ve ben arıcılık uygulamalarımda zaten oksalik ve formikten dışarı çıkmamaya çalışıyorum. E, çok çok mecbur kalırsam kimyasallara başvuruyorum. E, yani amitraz ya da flumetrin etken maddeli ürünlere. E, yoksa elimden geldiği kadarıyla organik arıcılık e, uygulamalarını yapmaya çalışıyorum. Bu şekilde arkadaşlar tepsiyi temiz, başka bir tepsiyi temizleyip koloniye tekrar veriyorum. E, koloninin ağzını arkadaşlar bir bezle kapatıyorum. E, buhar verdiğimizde hem arıların dışarıya çıkmaması hem de buharın dışarı çıkmaması lazım. Bu şekilde koloninin ağzını da kapattık. Yukarıdan bakalım bir de görsele. Ee, kovanın içi izolasyonlu arkadaşlar. Şu anda dört derece arkadaşlar. Bu arada da arı var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şurada çok az arı var arkadaşlar. Hadi dokuz. Hadi birini de saymayalım. sekiz disk arı var arkadaşlar. Tabii ki bu tabii ki bu izolasyonun da etkisi var. Arının da güçlü olmasının faydası var arkadaşlar. Hafif hafif buralarda da nem var arkadaşlar. Büyük ihtimalle hafifçe hava kaçışı var bu taraftan da. Ama bu nem çok önemli değil arkadaşlar. Tolere edebilir arı bu, bu küçük nemi. Ee, kış için su ihtiyacını da bir nebze o nemden de sağlıyor. Çok küçük kolonilerde aşırı nem sorun olur. Bu tür kolonilerdeki bu küçük nem sorun değil arkadaşlar. Ee, şimdi makineyi çalıştırıp ee, süblimasyon nasıl yapılır göstereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, koruyucu ekipmanlarımızı taktıktan sonra e, uygulamamıza başlıyoruz. E, oksalik asit buharında kesinlikle profesyonel maskeler ve gözlük takılmak zorunda arkadaşlar. E, kovanın ağzını ve tavanını kapattık. İçeriye yaklaşık bir gram oksalik asit gelecek şekilde püskürtme yapıyoruz. Eee Duman da bu şekilde arkadaşlar. Süreklilik arz edecek şekilde çıkıyor. Bu makinede arkadaşlar beş fıs e, yeterli geliyor bir gram oksalik asit için. E, e, çünkü içinde e, alkol de var arkadaşlar. Farklı bir uygulama bu. Ama Türkiye'dekinde sadece kuru oksalik asitle yapılıyor. Avrupa'da da zaten genel makinelerde kuru oksalik asit kullanılıyor. E, tabii ki oksalik asit dihidrat olacak.
Evet arkadaşlar, meteorolojik şartlar da bu şekilde. Ee, gördüğünüz gibi sezon sonunda oksalik asit süblimasyonda yapmış bulunuyoruz. Ee, en uygun sıcaklık e, iki derece aslında süblimasyon için ama bunu tutturabilmek biraz mümkün değil. Ee, ama e, sıfır ile beş artı beş derece arasında yapmakta fayda var. Ee, sağlıcakla kalın. Final videosu olarak bu sezonda kapatmış oluyoruz. İnşallah sezon üç videolarıyla e, buluşmak dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.